Uyku dedikleri hal var, gözlerimde hayal var. Her gece sabaha dek içimde bir melal var. Yorganımı serdim de, döşeğime girdim de, uyku tutmaz gözümü, bin bir hayal gördüm de. Yorgun düştüm yollarda, iş güç bitmez kollarda. Gözlerimi yumarım, uyku kaçar hovarda. Öküzleri sayarım, yıldızları sayarım. Gece bitmez tükenmez, ben böyle mi kalırım? Gözlerime mil gibi, batar gece dil gibi. Uykusuzluk çekenler yanar içi kül gibi. Çalar saat uyanır, yorgun beden dayanır. İş yerinde masada, gözler hemen kapanır. Dadaş der ki n'olacak, bu dert beni bulacak. Şu gözümün çapağı ne zaman çoğalacak? Anam derdi "yat yavrum", ninni söyler dururdu. Şimdi hasret kalmışam o günlere doğrusu. Yastık yumuşak olur, yorgan sıcak mı sıcak. Ama girmeyince uyku, gözüm kan çanağı olacak. Gözlerime mil gibi, batar gece dil gibi. Uykusuzluk çekenler yanar içi kül gibi. Çalar saat uyanır, yorgun beden dayanır. İş yerinde masada, gözler hemen kapanır. Gözlerime mil gibi, batar gece dil gibi. Uykusuzluk çekenler yanar içi kül gibi. Çalar saat uyanır, yorgun beden dayanır. İş yerinde masada, gözler hemen kapanır.
Yastık yumuşak olur, yorgan sıcak mı sıcak. Ama girmeyince uyku, gözüm kan çanağı olacak.
Gözlerime mil gibi, batar gece dil gibi. Uykusuzluk çekenler yanar içi kül gibi. Çalar saat uyanır, yorgun beden dayanır. İş yerinde masada, gözler hemen kapanır. Gözlerime mil gibi, batar gece dil gibi. Uykusuzluk çekenler yanar içi kül gibi. Çalar saat uyanır, yorgun beden dayanır. İş yerinde masada, gözler hemen kapanır.